Götürdü. Götür konuşur. Tamam. Buradan götürdüler beni hastaneye. Bayım alayım. Yatırdı, yattım.
Evet, bravo, güzel. Devam et. Devam et.
Devam et.
Yüzüme bir bez serdiler. Şurası açık. Oraya dikiş attılar.
Sonra ne oldu? Sonra bıraktım.
Ondan sonra yok yok.
Hani gitmiyorum daha oraya.
Orayı bitirene kadar gittim. Devam ettim ben. Ondan sonra ortası gün dikişi değiştirdiler. Ondan sonraki gün de değiştirdiler. Zaten kursun son günü geldi. Değiştirdiler. Ondan sonra bitti. Gitti oradan orada.
Emin. Geçen geldik. Şurada orada sıcağı tamam mı? Hava açık gel ha.
Kim?
Şuradan Bir gördü bize hemen kalktı donlarını çekti koca.
Şerefsiz ya.
<laughs> Çek o ya.
Şey.
Orada tuvalet var bak. Orada tuvalet var.
Bir de hani o dikiş atıldı ya. İlk eve gittim, o dikiş atıldı ya.
Hı hı.
<clears throat>
O kadar çok oldu mu?
O yok, arabaya atıldı.
Çok konteyner. İyi, buralarda biraz daha sakin ya. İyi.
Kardeşim gitti bir baktı. Anne anne, aha bunun başında böcek var.
Yani 20 günde alırsınız diploma.
Siyah diyor. Birbirine dolamış şöyle kalın oldu.
Ondan sonra bir sene de ortaokul, 2,5 sene lise. Çek, bol bol çek.
Hani dili?
Hello.
Hello mello sana
Eğitim bu Amerika'dan gelmiş.
şey herhalde.
Yurt dışı telefonu.
Evet, sormuştum ya sana.
Yakaladım seni. Vallahi yakaladım seni.
Sormuştum sana da demiştim böyle böyle. İngilizce ya.
Ha, daha iyi.
Türkçe'ye çeviremedik onu.
Daha iyi.
Daha iyi, sana göre iyi, bize göre iyi değil.
Ya fazla kurcalamazsın da.
<laughs> Allah Allah. Biz çıkarın kameraları.
Herkes çıkarsın şeyini.
Şimdi
Kamerası. <laughs>
arkadaş yol açın. Ha buraya arabada bizim araba çıktı mı yukarı?
Bilmiyorum ya, bunu çıkarız yukarı ama nereye gidiyorsun bilmiyorum ama.
Sabah yürüyüşü iyidir ya.
Kapitana çıkarız hadi. Allah Allah. Belki de ters yere gidiyoruz baylar ha.
Abi belki de aşağıda bir yerdedirler ha.
Değil ki kimse yok oraya.
Oğlum adam arasan sorsanıza ya.
Bir tane çocuk biliyordu o yolu, onu da verdi. Seni de verdik araba yanlış bir şey yapıyor.
Bir daha yukarı doğru gitti.
Sağda görürsünüz dedim, nerede?
Sağ bu taraf. Bu tarafta hiçbir şey yok.
Buyurun sağ taraf.
Ya var buralar daha sakin mi?
Herhalde orman içi.
Bağırından Sadık!
Sadık abi!
Şey mi zannetti? Kusun dağları mı zannetti burayı? <laughs>
Kapiden neden burası?
Ha, hakikaten havası güzel ama bak değişik bir şey var.
Yukarı doğru hep.
Ha, oksijen geliyor ya.
Oksijen geldi değil mi?
Hangi yolun yine? Ya bu rampada mı çıkarıp ya? Ya arabalar aşağı bir insin de körü bizi ya. Ulan Sadık dolandırdın bizi buralara. Yaşlı adamız ya.
Neyse ben bekleyeyim burada bir otostop çekeyim.
Ya rahat olur da yer bulacak. Kitabı
Ama güzel ya tabii ya, daha iyi orası. Ya. Orası çok ses ya.
hiç yeri severiz değil mi?
Sakin sakin.
Çok hatun var. Görün aslında bizim
Bu adam ne yapıyor? Tozu dumana kattı ya.
Abi yavaş. Emre nasıl gidiyor ya?
İyi Allah şükür ya.
Ha böyle çekip o da adamın arkasını çekiyor. Böyle kaldırın da bir yüzlerini.
Anlamıştı.
Adam direkt arkası.
<laughs> Kadir'in kalçalarını çekiyorum ya.
Bu yurt dışında kaçak çalışıyor ha.
Kaçak abi. Bu arkadaş organizasyon yaptı bak. Bütün suç bunda.
Kimden geldi?
İngilizce telefon kastı bana.
Kendisi işte yaptı değil mi?
Kendisi getiriyor Türkçe telefonlara. Biz İngilizce.
Yakışır ya.
Şey güzel değil ya. Dokunmatik.
Ha.
Bilmiyorum, istersen bak.
Keşke.